Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A101 Market 13 Nisan 2024 Cumartesi indirimli ürünler kataloğunu incelemeye başlıyorum. Sütaş krema geliyor 200 ml 29 liradan satılacak. Ekici tulum peyniri 300 gram 99,5 lira. Danone çilekli kefir 12 lira. Pınar protein kakaolu laktozsuz süt 39,5 lira. Tarabya yarım yağlı dilimli toz peyniri 1200 gram 219 liradan satılacak. Ahmet İpek dana kangal sucuk 500 gram 149 lira. Seyidoğlu helva çeşitleri sade kakaolu 8 lira. Torco Frame kakaolu fındık kreması 1,5 kilogram 130 lira. Cem kırmızı biber dolgulu yeşil zeytin 1 kilogram 149 lira. Keskinoğlu dondurulmuş piliç fileto 83 lira. Süper Fresh dondurulmuş çıtır simit 4x100 gram 55 lira. Sefer Usta bisküvili pasta 112,5 lira. Yakamoz sos çeşitleri adet fiyatları 30 lira. Tukaş Alman tipi tatlı kornişon turşu 33 lira. Kalve acılı acısız ketçap 45 lira. Kalve mayonez 70 lira. Baby Turka doğadan bebek bezi çeşitleri paket fiyatı 199 lira. Orkid Ekstra hijyenik pet gece 28'li 84,5. Sleepy ıslak havlu 120'li 30 lira. Kendinden sıkmalı pratik mop 180 lira. Omo sıvı çamaşır deterjanı 119 lira. Dermokil simli vücut spreyi çeşitleri 59,5 lira. Flormar tırnak bakım ürünleri 29,5. Flormar lip gloss çeşitleri 69,5 lira. Dankek lokmalık kek çeşitleri 19,75. Gofrik Antep fıstıklı sütlü çikolata kaplı gofret 60 lira. Vals çikolata kaplı bisküvi 4,5. Delites bisküvi incirli 16,5.
Olips çiğne yumuşak şeker çeşitleri 7,5. Miskos kağıt havlu helva çeşitleri 7,5. Ülker Hanımeller fındıklı kurabiye üçlü 27,5. Torku petivör bisküvi dörtlü paket 40 lira. Altın Top süt mısır aromalı çıtır fıstık 27,5. Çitos peynirli mısır çerezi 27,5. Torku sade çubuk kraker 4 lira. Malatya Pazarı Antep fıstıklı meyve bar 20 lira. Sarıyer gazlı içecek çeşitleri 2,5 litre 32 lira. Çamlıca frambuazlı gazoz 1,5 litre 24 lira. Enerji içeceği Black Brown adet fiyatı 13,5 lira. Türk kahvesi 100 gram 30 lira.